Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas TV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Zonguldak'ta gaziler ve iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. Tatar, Zonguldak'la Kıbrıs arasındaki tarihi bağlara vurgu yaparak ilişkilerin güçlendirilmesi gerektiğini ifade etti.
Kıbrıs'ta 24 Aralık 1963 tarihinde katledilen ilk eşi Mürüvvet Hanım ve evlatlar Murat, Kuti ve Hakan. Mürüvvet Hanım kendisi Zonguldaklı. Ve az önce kendisini rahmetle andık. Tüm aileyi tabii rahmetle andık. Binbaşı İlhan kendisi Elazığlı ama Zonguldak'ta bir süre burada eğitim alırken bilahare doktor olduktan sonra Zonguldak'ta çalışmış. Bunu ben bugün öğreniyorum. Binbaşı Necmi İlhan, meşhur banyo katliamının kurbanı ve o vahim olayı öğrendikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi'ne gidiyor. Çağrılıyor Lefkoşa'da ve haber kendisine verdikten sonra vatan sağ olsun diyor. İşte ilk eşi Mürüvvet Hanım Zonguldaklı. Dolayısıyla aramızda o şekilde bir bağ var. Daha sonra 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nın talimatını veren merhum Başbakan Bülent Ecevit, kendisi çok uzun yıllar Zonguldak Milletvekili olarak siyasete hizmet etmiş ve dolayısıyla kendisi Kıbrıs Barış Harekatı'nın talimatını veren Zonguldak Milletvekili Bülent Ecevit'le de aramızda bir bağ vardır. Ve daha da önemlisi bugün burada buluştuğum Kıbrıs gazileri. Aldığım bilgiye göre 500'den fazla Kıbrıs Barış Harekatı'na katılan Zonguldaklı Mehmetçiklerimiz vardır. Çoğu hayatta ve az önce çoğu ile ilk kez Zonguldak'ı ziyaret eden bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak kendileriyle kucaklaştım, hasret giderdim, minnet duygularımı ifade ettim ve gerçekten çok duygulu anlar yaşadık. Hepsinin gözlerine baktığımda o pırıltıyı gördüm. Çünkü onlar genç yaşta, 19, 20, 21 yaşlarında Kıbrıs'a bir bakıma feda etmek için canlarını siper etmişler ve tabii orada şehitlerimiz de vardı. Tüm şehitlerimizi rahmetle anarım. Gazilerimize tekrar minnet ve şükran duygularımı ifade etmek istiyorum. Zonguldak'ta bulunmaktan büyük memnuniyet duymaktayım. Zonguldak'la yıllar itibariyle aramızda çok önemli münasebetler de gelişmiştir. Kendi gönül bağlarımız, kültürel birliğimiz, siyasi yakınlığımız ve Doğu Akdeniz'deki bağımsız Türk Devleti'ni daha da güçlendirmek için yapacağımız çalışmaların ne kadar değerli olduğunu ifade eder. Hepinize saygılar sunarım.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat bir dizi ziyaret ve incelemeler için Zonguldak'a geldi. İlk olarak Ereğli ilçesinde fabrika açılışına katılan Bolat, öğlen saatlerinde Zonguldak Valiliğini ziyaret etti. İlk olarak Ereğli ilçesinde fabrika açılışına katılan Bolat, öğlen saatlerinde Zonguldak Valiliğini ziyaret etti. Bakan Bolat'ı Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, İl Jandarma Komutanı Vekili Albay Orhan Kaş, İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, AK Parti Milletvekili Ahmet Çolakoğlu, Saffet Bozkurt, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü İsmail Hakkı Özölçer, İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karaveli ve Ticaret İl Müdürü İsmail Maden karşıladı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, valilik anı defterini imzalayarak makama geçti. Görüşme basına kapalı olarak gerçekleşti.
Bu tarafa alabilir miyiz bütün gazetecileri? Yolu açalım. Halının önünü açalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir müsaade edebilir miyiz?
Arkadaşlar müsaadenizle. Müsaadenizle.
Ahmet Vekili. Bir dakika. Ahmet Bey. Sayın Bakanım beni yakaladılar. Sayın Bakanım buradayız. Sayın Bakanım buradayız. Sayın Bakanım buradayız efendim. Arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Zonguldak'ta gazilerle buluştu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar ile görüştünüz. Görüşmeyi nasıl değerlendirirsiniz efendim? Neler söylemek istersiniz?
Ersin Tatar'a çok teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza. Bize gösterdiği yakınlıktan dolayı, bizi ziyaretinden dolayı gazilerim adına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bizi mutlu etti. Biz de onu mutlu ettiysek ne mutlu ederim.
İçeride ne konuştu, neler söyledi size Sayın Cumhurbaşkanı?
Sadece savaşlan şeylerle beraber görüştük. Yani bir savaş üzerine biraz konuşmalar yaptık. Ercan Havaalanı'nın üzerine konuşma yaptık. Ondan sonra bazı konularda konuşma yaptık. Bizim hatıra defterimize kendisi hatıra yazdı. Bizimle beraber buluştuğu için sağ olsun, teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim katıldığınız için.
Kıbrıs'ı ziyaret etme gibi plan oldu mu acaba bundan sonra onu?
Sayın Valim o konuda büyük titizlikle çalışıyor. İnşallah en kısa zamanda bu 19 Eylül Gaziler Günü'nden sonra inşallah gönderecek. Valimiz bu yönde bir titizlikle beraber çalışması var. Vali muavinimizle de intikal ettirdik bunu. O da hemen not aldı. Vali Bey'imizle beraber oturup istişare edip bizi inşallah gönderecekler.
Kent Konseyi Başkanı Mustafa Bilge, basın mensuplarıyla bir araya gelerek açıklamalarda bulundu.
Mustafa Tutulmaz Valim Ereğli su kemerleri için 1,5 milyon para verdi oranın restorasyonu için. Gitmeden önce bana söyledi, yani 1,5 milyon para verdik dedi. Çok doğru, çok güzel bir şey. Orası yıkılmak üzere. Bizim Zonguldak'a tanıtım için biz devlet bir kuruş masrafa girmedi. Biz sponsor bulduk. Devletin cebinden hiç para çıkmadı. Ve Zonguldak'ın tanıtımını, Jeopark'ının tanıtımını yaptık. Şimdi Hülya Hanım'ın bize söylediği, dedi ki siz dedi bunu Cumhurbaşkanlığı Kültür Politikaları Kurulu'na iletin dedi. Biz buraya tekrar geniş bir heyetle gelelim, daha çok tanıtımımızı yapalım dedi. Ve çok beğendiler. Ve Hülya Hanım'ın burada olduğu dönemde Maden Müzesi'nde olsun, Jeopark gezisi, Gökgöl Mağarası gezisinde olsun halk o kadar yoğun ilgi gösterdi ki Yani o herkes onunla resim çektirmek istedi. O da çok mütevazi bir şekilde buna cevap verdi. Ocağa da indi kendisi. Bu kadar. Başka sorunuz varsa.
Zonguldak'ın tesettür giyimine yeni bir soluk getirecek olan Zerafet Giyim Mağazası, Emral Çarşısı'nda düzenlenen görkemli bir törenle açıldı. Açılış törenine Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Elmas Televizyonu Genel Müdürü Akın Kavi, Zonguldak İş Dünyası'nın önde gelen isimleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve birçok vatandaş katıldı. Açılışta davetliler mağazanın sunduğu zarif ve şık tasarımları yakından inceleme fırsatı buldu.
Günümüz koşullarında ekonominin ülke genelinde hali ortadayken böyle bir yatırım yapmak gerçekten çok kıymetli. Hem ülkemizin kalkınmasına, hem vergi gelirlerinin artmasına, hem istihdama yönelik bir katkı sağlayacağı için gerçekten çok mutluyum. Allah hayırlı eylesin. Allah bol kazanç, hayırlı kazançlar nasip eylesin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gel Ali beraber açalım.
Evet, böyle bakalım başkanım. Buraya doğru.
Evet. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hepsi onlara göre ama olsun. Gayet de güzel. Bayanların gelebileceği, yani hepsi bayan kıyafeti zaten. Hayırlı olsun. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ama bayağı bir genişmiş. Bayağı genişmiş.
Geniş geniş.
Evet.
Bol kazançlar diliyoruz.
Ben açıkçası ilk önce o karşıyı zannettim. Yani niye böyle bir şey yaptı dedim. Sonradan ben fark ettim. Durumu. Niye küçük bir yer açtı diye kendi kendime diyorum. Vallahi. Rica ederim. Sen sağ ol. Sen sağ ol. Allah hayırlı eylesin. Allah bol kazanç nasip etsin.
Karabük Demir ve Çelik Fabrikalarının işçi alımı yapacağını duyurmasının ardından başlayan başvurular dolayısıyla Çalışma ve İş Kurumu Müdürlüğü'nde yoğunluk yaşanıyor. Kardemir geçtiğimiz cuma günü işçi statüsünde 100 kişinin istihdam edileceğini duyurmuştu. Duyurunun ardından başvuruların başlamasıyla Karabük Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde yoğunluk yaşanıyor. Sabahın erken saatlerinde gelen vatandaşlar müdürlük önünde uzun kuyruklar oluştururken İşkur İl Müdürü Ferhat Sarıçam başvuru yapan gençlerle selamlaşarak bir süre sohbet etti. Adayların başvurularını 21 Ağustos Çarşamba günü öğlen saat 12.00'a kadar tamamlamaları gerekiyor. Öte yandan iki gündür yaklaşık 1500 kişinin İşkur'a başvuru yaptığı öğrenildi.
Kastamonu Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Bölümünden mezun olan Ceylan Çalıkbaş, babasının yanında 2 yıldır inşaat işiyle uğraşıyor. İnşaatçılığa çocukluğundan beri meraklı olan Çalıkbaş, babasının ve çevresinin baskısıyla uzun yıllardır bu mesleği yapamadı. Mezun olduktan sonra farklı işlerde çalışan Çalıkbaş, çocukluk hayalini gerçekleştirmek için ikna ettiği babasının yanında inşaatçılığa başladı. Başlangıçta babasının atölyesinde makineleri kullanarak tecrübe kazanan Çalıkbaş, ardından boya ve tadilat işlerine yöneldi. Taş duvar, duvar derzi, kırım işlemi, harç ve ahşap işlemlerini yapmayı öğrenen genç kadın hem hayalini gerçekleştirmenin gururunu yaşarken hem de babasından sonra mesleği sürdürmeyi hedefliyor.
Öbür mayanı da döksene.
Onu da dökeceğim.
O celillerin yerleri bir geç.
Kastamonu Üniversitesi Sigorta Bölümü mezunuyum. Farklı sektörlerde çalışmış bulunmaktayım. Fakat aslında çocukluğumdan, gençliğimden bu yana bu sektörlerde benim babam çalıştığından kaynaklı çok da uzak olmuş olduğum bir sektör değildi ve aslında bu sektöre çoktan geçiş yapmak istemiştim. Fakat biraz bizim yapımızdan ve toplum yapısından kaynaklı biraz babamın ve çevrenin baskısıyla uzak kalma durumunda kaldım. İşte bizde şey vardı, işte el alem ne der, işte erkek işidir, kadın bu işten ne anlar tabiriyle biraz uzak kalmak zorunda kaldım. Yaklaşık 2 yıldır bu sektördeyim. Bu sektöre başlangıcım aslında bizim atölyemiz oldu ve ben oraya kaçak göçek giriyordum. Babamdan gördüğüm şekilde, abimden gördüğüm şekilde makineleri kullanmaya başladım. Babam dediğim gibi şimdi tehlikeli bir bölge ve devirli makinalarda çalışmak biraz tehlikeli gerçekten. Bundan kaynaklı biraz benim yaralanma, işte risk olduğundan kaynaklı istemediler ve ben kaçak göçek giriyordum. Sonrasında girdim, bir şekilde babamla konuştuk, anlaştık ve dükkana girme anlaşması yaptık ve işe devam ettik. Açıkçası şöyle, babam bile çok da devamını getirebileceğimi düşünmedi.
Bir iki ay işte getir götür işi, çay verme, servis yap, işte yerleri süpür, böyle bu şekilde devam ettik bir dönem. Ve sonrasında baktı benim de isteğim var. Biraz ona da yarenlik de ettim. Boya işi yapmak için ben inşaata girdim. Yani bu görmüş olduğumuz ahşapların boyama işlerini yapıyordum. Tadilat işlerini yapmaya başladım. Ve sonrasında tamamıyla kendimi inşaat alanında buldum. Ustalarımız var, çalışanlarımız var. Onlarla birlikte öğrenmeye başladım. Birçok şeyi aslında babamın aracılığıyla onlardan da öğrendim. Ama en büyük destekçim tabii ki babam. Çünkü yolum yoldaşım ve benim önümde gerçekten güzel bir kılavuzdu. Harç karmayı öğrendim. İşte harç taşıyorsun. Gerçekten kadının yapabileceği aslında biraz zor bir mesleklerden bir tanesi. Bunu kabul ediyorum. Ama imkansız değil. Ve gerçekten kadınlar istediği sürece her şekilde her yerde çalışabileceklerini kabul ediyorum ve ben bunun en büyük ispatıyım diyebilirim. Ben burada ne yapıyorum? Getir götür işi de yapıyorum. Onun dışında harç da adamlar ne yapıyorsa, bizim şu anda çalışan elemanlarımız, işte abilerimiz, ustalarımız ne yapıyorsa, birlikte taş duvar yapıyorum. Taş duvar derzi yapıyorum. Krem işlemi yapıyorum. Ya da onlar çalışırken ben bir yandan onlara harç yetiştirmeye çalışıyorum. Taşıma işlemi yapıyorum. Onun dışında ahşap işlerini elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Şu anda çok memnun. Şöyle söyleyebilirim. Evet, ben onun bir tane kızıyım. Çok ağır işlerde yorulmamı istemiyor fakat bence o da çok çok memnun. Beni her zaman destekliyor. Her zaman yolum yoldaşım oldu. Bir yerde takıldığımda en büyük danışanım odur. Bana gösterir, öğretir ve <clears throat> bu sektör gerçekten bizden sonra ya da babamlardan sonra ciddi anlamda tökezleyebilecek sektörlerden bir tanesi. Kalifiyeli eleman problemi yaşıyoruz. Bundan kaynaklı devamlılığı yok. Ve benim amacım, ki babamın da amacı bu şekilde, yıllar sonra da bu sektörün de devamı için beni yetiştirmek.
Siz sürdüreceksiniz mesleği.
Nasipse evet, böyle bir isteğimiz, arzumuz var ve gerçekten yapmak da istiyorum böyle. Merakla başlayıp gerçekten severek devam ediyorum.
Bartın'da kavşağa hızlı giren saman yüklü tır devrildi. Bartın'dan Amasra istikametine seyreden Hasan Ö idaresindeki saman yüklü tır kavşağa dönemedi. Kavşağa hızlı girdiği belirlenen tır yol kenarında devrildi. Kazada sürücü yara almadan kurtulurken kavşakta ulaşım kontrollü olarak sağlandı. Devrilen saman yükünün başka bir araçla götürülmesinin ardından tır çekici yardımıyla yoldan çekildi. Yolda yaşanan trafik yoğunluğu ise tırın çekilmesinin ardından normale döndü.
Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Ah Takımı başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Ah Takımı. AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan yönetimi görev dağılımını yaptı. Yerel basında Mustafa Çağlayan'ın A takımı diye haber yapıldı. Listeyi incelediğimizde A takımı değil de Ah takımı görüyoruz. Çünkü listede vatandaşın ahını alanlar var. Nasıl mı? Adam kaçak elektrik kullanıyor. Hani öyle evinde falan da değil, koca maden işletmesinde. Belki de yüzlerce evin enerjisine bedel. Sonrasında sıradan vatandaşın elektrik bedeline kayıp kaçak olarak işleniyor. Yani bizler bu hırsızların çaldığı elektriğin parasını ödüyoruz. Sadece bir isim mi? Listede bir isim daha var. Araç hırsızlığından işlem görmüş. Siyasi gücüyle kamu ihalelerini almış. Yüksek fiyattan kurumlara iş makinesi kiralamış. Kamuyu zarara uğratarak devletin ahını almış. İmar yolsuzluğu yaparak vatandaşın ahını almış. FETÖ'yle geçmişte ihtisas içinde olanlar yol yürüyüp AK Parti tabanının ahını aldılar. Listenin başındaki isimse siyasi ikbalini kullanarak az da başarı gelmeyecektir. Çünkü yerel seçimde tarihi hezimet yaşayan ekiple yola devam ediliyor. Bu listede bulunan birçok isim AK Parti oylarının düşüş trendinde olduğunu düşünüyor ve AK Parti'nin yeniden iktidar olamayacağını düşünüyor. Bu sebepten ötürü bu dönem küplerini doldurmanın peşine düşecekler. Yani uzun lafın kısası bu ekip AK Parti'nin de ahını alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da ahını alıyor. Sabırla bekleyeceğiz. Şurada seçime ne kaldı? Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Trafik, gürültü, kalabalık, stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden